Hoca dersi falan anlatır. Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz. Kanka yanına oturayım. Otur kanka. İşte gel ikinci kata gidelim. Hem dersimiz de beden. Ne var? Sus o zaman. Evet arkadaşlar, giderler. Bu arada duyduğunuz seste bakmayın bu arada. Çünkü kardeşlerim var. Bir de arkadaşımın kardeşi gelmiş. O yüzden çok ses çıkartıyorum. Arkadaşlar bu arada ikinci katta kız arkadaşım orada. Şu USB'yi alın. Şöyle birinci kata. Kızlar susun. Aslan Mira. Ramazan sessiz olun. Bir tane alıyorsunuz, bunu götürüyorsunuz. Şuradaki şeyi takıyorsunuz. Çıkartıldı mı? Evet. Şunu yapıyorsunuz. Ve çok tatlı bir şey çıkıyor. Bunu çıkartıyor bize. Neyse. Devam ediyoruz. Kanka gel üstümüzü değiştirelim. Olur kanka. Nerede formalar? Ha, burada. Bu erkekler için, bu kız. Ben maymuncuk. Tamam, kızlar şimdi giyinmeye giderler. Kanka ben kıyafetleri alırım. Olur kanka ben. Şöyle. Kendisi de giyer. Eline pomponun olur. Ay bunu götürmek ayrı bir dert. Tamam. Evet. Ben daha da eline. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok güzel. Tekrar alıyoruz. Çok güzel olmuşsun kanka.